Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz PvP track. Bu PvP track ne oluyor? Bize ne ödüller veriyor? Nasıl kasıyoruz? İşte niye kasalım vesaire derseniz. Olay şu abi. PvP yapınca bir puan geliyor. Tamam mı? Toplamda kaç puan? 10.000 puana bir tane track bitiriyorsunuz. Tamam, rank sistemi gibi düşünün bunu. Buradan başlıyorsunuz işte çelik, bronz, gümüş, altın, platinum ve star metal'e kadar gidiyor. Her rankta tabii ki de ekstralar var. Mesela burada named equipment'lar geliyor. Burada prestige equipment'lar geliyor. Emote geliyor. Burada gypsum geliyor. Daha fazla item adedi, daha fazla şeyler çıkıyor. Burada daha fazla umbral shard, daha fazla item drop vesaire geliyor. Gördüğünüz üzere ben PvP'den 805 üstüne 1.1 aldım. Yani PvP atarken para da kasabiliyorsun bir yandan. 2900 puan sonra buradakilerden de birini alacağım. Tabii almana gerek yok bu arada. İstiyorsan alıyorsun. Alma geçeyim diyebiliyorsun yani. O da var elinde. Bitirdiğin zaman buradan bitiriyorsun. Bir sonraki sembole geçiyorsun. Ödülleri alıyorsun. Azot tuzu. Bu azot tuzuyla ödülleri alıyorsun. Bu azot tuzu da işte Outpost Rush'tan, 3 vs 3 Arena'dan, PvP mission'lardan, açık dünya PvP kill'lerinden ve PvP bayrağı açıp toplayıcılık, corrupted vesaire yaptığım faaliyetlerden geliyor. Şimdi PvP niye kasalım ki, ne verecek falan diyecekseniz. Şu tarz silahlar da veriyor mesela. Benim Rapier'e bakın, yeni aldım. Bu PvP track'ten. Bu sadece bu tarz silahlar şeyde var. PvP track'te var. Bunlar pick up geliyor. Penetrating Backstab var. PvP'de geçerli bak. Bir oyuncunun arkasından vurduğum zaman %27 o oyuncunun armorunu saymıyorum. Yani ben bir tanka daldığım zaman tankların 2K armoru oluyor. 600 zırhını saymayacağım abi. Ve tek bir skill değil. Yani hiçbir şeyini saymıyorum arkadan girersem adama. %12 crit damage veriyor ve Keenly Empowered var. Bunlara bakacağız. Sayfa buldum. O sayfadan tek tek size göstereceğim. PvP ödülleri güzel. PvP puanı nasıl kasacağız derseniz. PvP mission'ları. PvP mission burada.
Glad to cast eyes upon you again, friend.
Gördüğünüz üzere 350 falan veriyor, tamam mı?
Have you returned for more adventure?
Ben ama bununla kasmadım. Ben bugüne kadar Outpost Rush 3 vs 3 arena ile kastım. Gördüğünüz üzere savaşlar puan veriyor. Savaşlarda PvP XP veriyor. Girdiğiniz savaşlar. Outpost Rush 1500 veriyor. Ama çok uzun sürüyor. Bu Outpost Rush'ın özel videosunu yapacağım. Outpost Rush'tan da expertise kasan var. İşte güzel ödüller çıkaran var. Hatta benim şu ayakkabı Outpost Rush'tan çıktı. Shirking, Freedom, Resilient. Bu tarz ödüller atıyor. Onun yanında Fort ele geçirme 1000 puan veriyor. Şehir ve kale bonuslarını da izlemişsinizdir. Öteki oyuncuları kesme ve 3 vs 3 arenalar bize PvP puan veriyor. Şimdi buraya kadar tamamsa gelin şöyle siteye geçelim. Sitede burada zaten göstermiş. Buradan sadece ödülleri göstermek için ben size şey yapacağım. Dediği şu. Checkpoint 1'de ayakkabı ve botlar çıkıyormuş. Checkpoint 2'de işte donluk, trinkets ve silahlar çıkıyor. 3'te ise helmet, kafalık, gözlük, silah ve emotlar çıkıyor. Yani bu tarz oluyor. Bak burada emot çıkıyor. Buralarda işte para para klasik böyle çıkabiliyor. Yani bu zırh burada çıkmıyor tutup da.
Bu tarz çıkıyormuş. Böyle taşlı maçlı geliyor. Çok güzel şeyler var. Ben birazdan diğer siteden de göstereceğim. Bu tarz alıyorsun. Şimdi silahlar şunlar abi. Ben silahları bir size tanıtayım. Bunların tabi hepsini 4500 azot tuzunu alacaksınız. 2200 level'da da PP Reward Track level 200 oluyor. Onun da yenisini getirirler de sürekli tekrar yapacağın şekilde getirirler. Belki de yapıyorsundur. Şimdi abi attığı şey şu. The Sword of the Champ. Tamam mı? Taşı maşı hiç okumayacağız. Gene Vicious var. Critical Damage. Keen Empowered'ı var. Ve Penetrating Backstab var. Bizim kullandığımız rapier. Yalnız bu sitede sanki tam şey yok gibi. Şuradan bakalım biz. Gelin. Şunları falan ismini bir şey yapalım. Şuradan PP Track'ten görebiliyor muyuz? Bir dakika. Heh, burada çıkıyor. Evet. Bizim elimizdeki Rapier'in aynısını Sword'u abi. Aynısını Sword'u. Rapier'in bu biliyorsunuz. Warhammer'da şöyle şey varmış. Burada Warhammer'da değişiyor. Tabi bana Warhammer'da çıkabilirdi bu arada. Belki o an elimde Rapier tuttum diye Rapier gelmiş olabilir. Belki şanstır, bilmiyorum. Yani ben bunların hepsini alacağım bu arada. Hani hiçbir item basmayıp canım mesela PvP'de Warhammer çekti, gidip buradan aldığım Warhammer'ı kullanırım. Yani VQ'su var. Keen Empower var. Bir de şu var bak. Blokladığı zaman %12 rend mi vuruyorum? Bakayım ben block breaking a player. Ha. Bloğunu kırdığım zaman %12 rend vuruyorum adam. Anladım. Yani rendle alakalı bir şeyler. Spear'da Rapier'in aynısı. Bow'a bakalım. Bow birazcık farklı gibi. 11 critical damage, Keen Empowered, Penetrating Headshot. %22 kafadan headshotlar adamın armorunu saymaz diyor. Gerçekten bayağı iyi bu men. Yani sen PvP atacaksın işte. Geldin kanka pazara baktın, tamam mı? İşte 300K item var, pazara gidelim. İşte ben nasıl bu 300K'yı alacağım? 300K'yı almasam olur mu? İşte bu yetmiyor, para çıkmıyor, set dizemiyor falan. Derdi yok abi. Birazcık dayanacaksın. PvP'ne gireceksin, tamam mı? Mesela aha adam neye satıyor? Geç onu. Bu niye bunu koymuş? Manyak ya bu arada. Şimdi mesela tutup da şu Bow'u oynamak istiyorsun. Geldin bunu gördün. 250K alamıyorum işte demene gerek yok. Yani tam aynısı değil de bu da gene iş yapar yani. Gidip PvP'de birazcık PvP track kasıp bunları da alabilirsin. Blunderbuss Bow'un aynısı. Great Axe'de de rend var tekrardan. Firestaff'ta ne varmış? Şöyle bir şey var. Bu şunu diyor. Haste ile oyunculara %8 daha fazla hasar verin diyor. Şimdi iki anlam anladım. Bir ya haste üstünde olan oyunculara %8 daha fazla vuruyoruz. Ya da bizim üstümüzde haste varsa fazla vuruyoruz. Ya da yürüyen adama artık fazla vuruyoruz. O tarz bir anlam olmuş. Bunu tam bilmiyorum. Gene de güzel yani %8 haste olanlara vurmak güzel olur. Lifestaff ise şöyle Blessed Refreshing Move ve bunda da haste perk'ü var. Bu da mı aynı? Aynen, bu da aynısı. Void'e bakıyoruz. Void da aynı. Berserk Rocks geldik. Hatchet da şeyle aynı. Rapier aynı. Kalkanlar şöyle. Keen Empowered Sturdy. Blokladığın zaman %4 Fortify kazanıyorsun. 5 stack oluyor. %20 Fortify. Gayet iyi.
Blokladığın zaman %20 haste alıyorsun. Diğer kalkana bakalım. Aynısı. Palisade'e bakalım. Aynısı. Şimdi yeni gelen Blunderbuss, bir dakika, şu neydi? Musket'tı. Blunderbuss'a bakıyoruz. Blunderbuss ise Bow'un aynısı. Kafadan vuruşlar falan daha fazla vurur. Ve geldik Greatsword'e. Oyunun en bozuk silahı bildiğiniz üzere. Greatsword çok vuruyor abi. Greatsword'da şöyle bir buff var. Bu diğerlerinde var mı? Kullanılıyor mu bilmiyorum. Sadece Feito'nda gösteriyor. Feito'nda şöyle bir şey var. Ne ekleyeceklerini bilemedikleri için yeni bir şey ortaya çıkarmış bu. Abi Vickers var. Critical Damage eyvallah. Keenly Empower da var. Kritik vurdukça Empower alırsın. Oyunda çok özel olan ve basılmayan bildiğim kadarıyla, ya basılıyorsunuz da bunda sadece böyle gelen bir perk var. PvP özel kritik vuruşların adam üzerindeki bir tane buff'ı siliyor. Yani bu ne demek? Ben size şöyle izah edeyim. Benim üstümde şu an görün beni. Takla attım. Şu an %15 hasar ekstram var değil mi? Ya da atıyorum bir şey falan yedik. Sadece skill mi yemek mi orasını bilmiyorum. Şöyle mesela takla attık, buff geldi. Buff'ının birini siliyor. Senin hızlı koşma buff'ın var. Sildi. Senin işte başka bir A buff'ın var. Sildi. B buff'ın var. Sildi. 10 saniyede bir kritik vurdukça. Ve Greatsword'un bildiğiniz üzere şurayı açtıysanız şunu kırmızılardan birine vurduğunuz zaman kesin %100 kritik vuruyorsunuz. Bu da Greatsword'u bayağı güçlü yapıyor. PvP silahları böyle bu şekilde. Şuradan Feotan'a bakıyorduk değil mi en son? PvP silahları güçlü. Ben şimdi bunu kullanıyorum. Benim PvP'den aldığım bu. Bow olarak da bunu kullanıyorum. Bildiğiniz üzere bow bastık. İdare bu ikisiyle kullanıyorum. PvP falan kasmaya çalışıyorum. Ama PvP'den de gerçekten iyi para kasılıyor. Şöyle diyeyim. Mesela bu sadece bugün 10 tur mu? Bakayım dur. 7 tur. 7 tur 3 vs 3 arena attık. 1000 XP veriyor. 1000 PvP XP veriyor. 7 tur 5 dakikada yarım saatte falan aha 2K falan gold'a yakın aldık. Bir de tutup da sen 3 vs 3 sevmiyorum. Ben tabi Outpost Rush adam bulamadım. Outpost Rush girersen kaybedersen 280'di galiba. Kazanırsan 450 gold mu ne veriyor? Oradan da ekstra bir gold alacaksın. Üstüne buralardan da gold alırsın. Ekipmanın yanında. Ve geldik şeye. En güçlü oyunun takılarını gene oyun size veriyor. Yani oyun güçlü takı da veriyor size. Ondan da söyleyeyim. Karışmasın. Şimdi abi. Şampiyon amulet. Bu şeyden çıkıyor. Şuradan çıkıyor. Silver'dan bulma şansı var. Prestige Equipment olarak geçiyor. Bu arkadaşı ne yapacağız diyeceksin. Üstünde health'i var, tamam bak bir. Konsu var. Her şeyde kullanırsın. Health'i var, her şeyde kullanırsın. Stamina recovery. Stamina düştüğü zaman sana hızlıca stamina veriyor. Çok çok iyi. Ben bow oynuyorum. Kaçamıyorum mesela. Shirking Empower. Sadece PvP'de geçerli. Herhangi bir hasarı sana gelen damage'i atağa dodge'ladığın zaman %4 damage dealt alıyorsun.
Ve bu 4 kere stackleniyor. %16 oluyor. %4 ekstra hasar veriyorsun. Ve 4 kere stack'e %16 ekstra vuracaksın. Bunun şampiyon şöyle ring var. Şampiyon ring niye çıkmadı? Şampiyon ring. Şampiyon ringi açalım. Heh. Şampiyon ringde de şu var. Hurts var. Max stamina çoğalacak. Crit şansı var ve Invigorated Punishment var. Bu şu demek. Sadece PvP'de geçerli. Senin düşmanına vuracaksın ya. Bir dakika. Ability Style %2 bonus damage per player. Bu şey diyorlar. Kelime anlamı biraz karışık olmuş. Karşıdakinin üstüne mi bizim üstümüzde mi bilmiyorum. Max 8 tane buff'a kadar buff başı %2 hasar bonusu veriyor. Bu çok da fark etmiyor. Ha kendinde olsa ha adamda olsa. Zaten PvP'ye bir giriyorsunuz siz. Şöyle göstereyim kankalar. Şu Oak Flesh'i basıyorsun, tamam, 1. Phoenix Stone içiyorsun. Yiyorsun 2. Şu Incense ya da Sunrise içiyorsun. Bunlar çıkışı 3. İşte yemeğini yiyorsun 4. Silahından mesela şey geliyor. Bir yerden Fortify geliyor. 5 mesela şuradan mıydı? Bir yerden Fortify bir şey geliyor. 5-6 tane buff'ın oluyor zaten üstüne senin direkt. %2'den %16'ya kadar hasar ekstra çıkartıyorsun. Diğerinde %20'yi de %16'da buradan %36 sana bir hasar artışı veriyor bu. Üstüne şampiyon amulete baktım mı? Amulete baktık. Earning'e bakacağız şimdi. Earning'de de 25 cons veriyor. Üstümdekinin bir dakika bak, buna bakayım. Refresh, refresh, close, regen. Aynen bunun konsu kankalar. Bu dex veriyor. Diğeri cons. Bunları gene oradan alabiliyorsunuz. Ben mesela gidip şöyle para vermeyeceğim. Ya Trust Damage için falan peki lazım. Onlara bir şey diyemem. Mesela geliyorsun şuradan. Amulet mesela. Amulet değil pardon. Linkten. Mesela bak adam basmış Invigorated Punishment Fire Damage. Bir Fire Staff oynayan adam bunu alacak ama 200k. Sen bunu Invigorated Punishment'ı gidip PP Track'ten alabilirsin. Fakat Fire Damage olmaz. Onu da yapacak bir şey yok. İleride para kastın mı bunu alırsın. Mortal Empowered var bak bir de. Adam öldürdün mü %2 damage bonus alıyorsun. 20 dakikalık 15 kere stackleniyor. Ama bu buradan gelmiyor tabii ki de. Buradan PvP'den gelenler bunlar. Yani siz hiç uğraşmadan 60 oldun abi, tamam mı? 600 gear score yaptın. Hiç PvP'lik bir şey basmadın. Bak bu arada bu Name It, tamam mı? Bu şeyden Outpost Rush'tan düştü. Kendi bastıklarım bunlar. Kendi bastıklarımdan daha iyi item veriyor oyun bana zaten. Öyle bir şey. Şunları kullanıyorum diğerinden de. 12 taktım. PvP seti bu şekilde yaptım. Çok hani yüksek bütçeli değil. 300-500K'lar değil. Ezikçe bir set ama yani böyle sıkılmayın bir arada PvP atarken beni tutuyor. Oyunun bana verdiği itemler, hatta şöyle bir depoya gideyim. Gene Outpost kutusundan çıkanları ben size göstereyim. Bu arada bayağı şey de var. Mesela geçmişi görebilsek oradan ben size göstereceğim kıyafetleri de.
Mesela şu da kutudan çıkma. Bak bu da kutudan çıkma. Aynısının şey var, pardon, refreshing'i var, resilient'ı var, shirking'i var, dex STR. Bir de bu var. Bu da gene legendary olarak düşürdüm. Refreshing Ward, Shirking, Resilient. Yani oyun cidden iyi itemler veriyor. Bir sonrakinde eğer ki giderebilirsem 200 yaptığımızda bir tane daha PvP videosu çekeriz. Bir de şu set var ama arkamdaki adam bir çok müzik çalıyor. Şuraya çekeceğim çünkü. Adam müziğinden benim sesim falan duyulmaz. Kankalar şöyle bir set de var. Bunu da PvP track'ten veriyor gene. Const'u veriyor. Heavy veriyor. Mesela şuradan tek tek hepsini göstereceğim ben size. Buradan bakalım tabii önce bir helmlere. Ya bu baştaki set mi? Bala Full Protector değil mi? Aynen. Tamam, ilk beşli. Şuradaki ilk beşliye bakıyoruz. 25 cons veriyor. Heavy değil mi hepsi? Aynen, hepsi heavy. Resilient var. Refreshing Ward'u var. Refreshing Ward sana 4 tane vurduklarında %2 cooldown alıyorsun. Bir de şöyle bir perk var. Shirking Health. O da şuna yarıyor. Sadece PvP'de geçerli. Sen bir atağı dodge'ladığın zaman, tamam mı? 5 saniyede bir 100 health artı %1 max HP kadar. %1 max HP ne yapıyor? Bizimki 10.700 mü? 107. 100 üstüne 107. 100 üstüne 107 iyileşiyorsun. Tabi bunun setini giyersen 500 falan iyileşeceksin 5 saniyede bir. Bayağı iyi ya. Bu set heavy giyip adamlar arasında dans etmek için gayet güzel. Heavy metal. Bir de şu var. Bergan'la bakalım. 3 tane set var. Bergan. Bergan. Hocam Bergan hocam. Heh. Bu neymiş? Bu da medium Cons Refresh Evasion'ı var. Evasion takla attığı zaman 0.74 cooldown alıyorsun skill'lerin için. 5 tane giyince %3.5 yapar. Bu da gene aynı heli veriyor. Bu medium alıymış. Bir de şu Darix miydi? Darix'e bakalım. Güzel setler var. Ben Light'ını dizebilirim bu arada. Göğüslük medium alırım. Gerisini light çıkarabilirsem çıkartırım. Max cooldown veriyor mesela bu da. Bunlarla gene adamların arasında böyle dans ede dans ede gezeceksin. Abi düşünsene 5 saniyede bir takla atıyor 500 can. Potu içiyorsun 3.5. Yani çok iyi hayatta kalırsın. Güzel setleri var. Bunlar da alıp direkt 600 veriyor zaten size. 590 veriyor ya da 600 veriyor. Direkt alıp 625'e atarsın abi. Başka unuttuğumuz bir şey yok değil mi? Yani güzel silahlar veriyor. Güzel zırhlar veriyor. Tam PvP'lik. Hele ki örnek ring zaten bedavaya o ringler mucize abi ya. Benden bu kadar. Hepinize iyi PvP'ler. Görüşürüz kankiler.